Merkez Kütüphane A ve B blok olmak üzere toplam yedi bin metrekare kapalı alanda sekiz yüz yetmiş oturma kapasitesiyle hizmet vermektedir. Her türlü kütüphane materyali güvenlik bantları ile kontrol edilmektedir. Kütüphane girişinde ödünç iade işlemi yapabileceğiniz self-check cihazı bulunmaktadır. Kütüphanenin alt katında dünya edebiyatından roman ve hikayelerin bulunduğu Kültürel Yayınlar Bölümü ve Hasan Berkpınar koleksiyonu bulunmaktadır. Kütüphane zemin kat, koridor sonunda solda lisansüstü öğrenciler için çalışma odası, sağda ansiklopedi ve sözlükler, zemin kat ve birinci kat sosyal bilimler, ikinci kat fen bilimleri, üçüncü kat süreli yayınlar ve güzel sanatlar bölümü olarak düzenlenmiştir. Kütüphanenin ikinci katında grup çalışmalarında kullanabileceğiniz bir seminer odası, üçüncü katta öğretim elemanları için sekiz adet özel çalışma odaları bulunmaktadır. yedi yirmi dört kullanabileceğiniz iki tane okuma salonu mevcuttur. A blokta etkinliklerinizde kullanabileceğiniz konferans salonu bulunmaktadır. Kütüphane hafta içi sabah sekizden akşam yirmi bir otuza, hafta sonu cumartesi saat ondan dörde kadar hizmete açık olup pazar günleri kapalıdır. Okuma salonları yedi yirmi dört hizmete açıktır. Akademik, idari personel ve lisansüstü öğrenciler dört hafta süreyle altı kitap, lisans ve ön lisans öğrenciler iki hafta süreyle dört kitap alma hakkına sahiptirler. Dış kullanıcılar iki hafta süreyle üç kitap alabilirler. Danışma kaynakları, Hasan Berkpınar koleksiyonu, tezler, süreli yayınlar, C D ve D V D'ler ve kütüphane kullanıcılar için rezerve edilmiş kaynaklar ödünç verilmez. Kullanıcılara iki kez süre uzatma hakkı tanınır. Bunun için ödünç alınan kitabın iade günü geçmemiş olması ve kitap üzerinde rezerv işlemi olmaması gerekir. Gününde iade edilmeyen her kitap için günlük yirmi beş kuruş gecikme bedeli uygulanır. Kitabın kaybolması ya da kullanılmayacak duruma getirilmiş olmasında okuyucu kitabın aynısını almakla mükelleftir. Kitap rafları arasında bulunan tarama bilgisayarlarından yararlanarak aradığınız yayının olup olmadığını, var ise durumu ve yeri hakkında bilgi alabilirsiniz. Sorgu çubuğuna aradığınız yayına ilişkin herhangi bir şey yazabilirsiniz. Bu kitap adı olabilir, yazar adı olabilir, konu başlığı olabilir. Eğer ne yazdığınızı bilmiyorsanız ve nasıl yazıldığından emin olamıyorsanız anahtar sözcükte bırakınız. Aradığınız kaynak kütüphanede mevcut ise yer numarasını alarak ilgili rafa gidiniz. Raflar alfabetik ve nümerik olarak yerleştirilmiştir. Eğer aradığınız kitap ödünçte ise demirbaş numarasını alarak ödünç bankosundaki görevli memura ayırtma işlemi için talepte bulunabilirsiniz. Kitap ödünçten geldiği anda sizin için üç gün bekletilir. üç gün içinde gelip almazsanız ya sırada bekleyen okuyucuya ya da rafta yerine gider. Kullanıcı bilgilerinize kullanmakta olduğunuz e-posta adresinizi ekletirsiniz. Ayırtmış olduğunuz kitap kütüphaneye geldiğinde, ödünç almış olduğunuz kitapların iade günü yaklaştığında veya geciktirdiğinizde size hatırlatma e-postası gelecektir.
Taramalarınızda aramış olduğunuz yayının hangi kütüphanemizde olduğunu görebilirsiniz. Üniversitemizin web sayfasında İdari, Daire Başkanlıkları, Kütüphane ve Dokümantasyon Daire Başkanlığı adımlarını takip ederek ya da kütüphane logosuna tıkladığınızda kütüphanenin web sayfasına erişim sağlayabilirsiniz. Aradığınız bir yayının kütüphanede olup olmadığını kütüphane kataloğunu tarayarak öğrenebilirsiniz. Arama çubuğuna aradığınız yayına ait bilgiyi yazarsınız. Kitap adı olabilir, yazar adı olabilir, konu olabilir. Aradığınız yayının kütüphanede mevcut olduğunu, ödünçte olduğunu gördüğünüzde, eğer ödünçten döndüğü zaman almak isterseniz ilgili demirbaş numarasını işaretleyip kullanıcı kodunuzu girerek benim için ayırın linkine basınız. Kullanıcı kodu kısmına öğrenciler öğrenci numarasını, personel sicil numarasını ve dış kullanıcılar T C kimlik numaralarını yazabilirler. Kütüphanenin web sayfasında kütüphane hesabım logosu ile ödünç işlemlerinizi takip edebilirsiniz. Kullanıcı numaranızı yazdıktan sonra ilgili güvenlik kodlarını girip ödünç listele butonunu tıklayınız. Ödünç aldığınız kitapları ve iade tarihlerini görürsünüz. Başka bir okuyucu ayırtma işlemi yapmamış ve iade gününü geciktirmemişseniz süre uzat linkine basarak tanınan, size tanınan ödünç verme süresi kadar iade tarihini erteleyebilirsiniz. Yeni yayınlar başlığı altında kütüphane kataloğuna son on beş gün içerisinde eklenen yayınları görebilirsiniz. İlgilendiğiniz konu başlıklarında kataloğa eklenen yayınlar hakkında bildirim almak isterseniz güncel duyurusu başlığına tıklayınız. E-posta adresinizi yazıp tamam butonunu tıklayınız. İlgilendiğiniz konu başlıklarını seçip ekle butonuna basarak aboneliklerinizi oluşturabilirsiniz. Abonelikleriniz kapsamında yeni yayınlar eklendikçe e-posta adresinize bilgi mesajı gelecektir. Kütüphanemizin abone olduğu ve belirli süre denemeye açılan elektronik kaynakları veri tabanları logosu altından takip edebilirsiniz. Elektronik kaynaklara kampüs dışından da erişim sağlayabilmeniz için V P N ayarlarını yapmanız gerekmektedir. Program kurulumunu nasıl yapılacağını kampüs dışı erişim logosu altında video ve metin dosyası olarak bulabilirsiniz. Kütüphaneyi sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Teşekkürler.